Farkı yoktur benim için siyah beyaz, zengin fakir, her can. Ben bir öğretmenim, bir sarrafım ben, mihengim bakışlarımdır.
Sizleri saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Öğretmenlik mesleğine yeni başlayan öğretmen arkadaşlarıma başarılı ve huzurlu yıllar diliyorum. Meslekten emekli olmuş personellerimize yaptıkları hizmetler dolayısıyla minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Çocuklarımız hayatın gittikçe zorlaştığı ve karmaşıklaştığı günümüzde zorluklarla savaşabilmek, ayakta kalabilmek, yeterli bilgi ve becerilerle donatılmak için bizim büyük desteklerine ihtiyaçları söz konusudur. Çocuklarımızın öncelikle biz öğretmenlerin tutum ve davranışlarında bu erdemleri görmeye ihtiyaçları vardır. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Türkiye'mizin yüz yılı hedefleri doğrultusunda İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak eğitim başarısını daha da yukarılara taşımak, sorunlarımızı aza indirgemek için başta Sayın Kaymakamımız olmak üzere hepimiz sizlerle olmaya devam edeceğiz. Bu inanç ve güven duygularıyla çalışanı, emeklisiyle tüm milli eğitimin teminatı, ışığı, ümidi olan öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyor. Aramızdan ebediyen ayrılan öğretmenlerimizi de rahmetle anıyor. En içten duygularımla hepinize saygılarımı sunuyorum.
Vefakar öğretmen, atıl, durma ileri, yırtılsın karanlıklar.
Öğretmenlik bir meslekten öte bir çağrıdır. Bizler bu çağrıya cevap vererek yüreklerimizi bilgi ve sevgimizle dolu sınıflarımıza açtık. Öğrencilerimizde güzel izler bırakmak, onları en iyi şekilde yetiştirmek için azim ve kararlılıkla emek harcamaktayız.
Güneşi yap en üst köşeye, aydınlatıcı olsun, sıcaklık versin gönüllere. Ön planda bir çoban görünsün, yaslamış sırtını ulu bir çınar ağacına. Bacası ak tüten ve bir yol çizsin.
Varsınız. yirmi dört Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenlerin hayat kaynağı, can damarı. Siz öğretmen olunca yeniden hayat bulacaksınız. Derslere gireceksiniz bir bir. Zil çalacak, ziller çalacak benim için. Duyacağım evlerden, kırlardan, denizlerden. Ta içimden birisi kalacak oralardan.
Kurucusudur.
Cumhuriyet nesli diyoruz ya, bu neslin oluşmasını sağlayan, hamurunu mayalayan, güneşine ateş, yüreğine kor öğrenciler yetiştirdiler.
Fabrikalarda akan alın teri. Sen susuz toprağa yağmur bulutu gibi.
Korkmaz. Kara geceden ak güneş doğurdum. Şimdi gökyüzünde parlayan benim.
Ben Engin Eker. Tutmadı dizim. Aktı kanım. Boyandı al bayrağım. Doğrul. Devral öğretmenim.
Ben Erol Ercan, selam şehidim, selam gencim, hakkını helal et öğretmenim.
Selam olsun gök kubbede bıraktığınız hoş sedalara ey kutlu şehitler. Selam olsun bizlere emanet bıraktığınız gül bahçelerine. Selam olsun bizlere emanet bıraktığınız tüm değerlere. Kıramadılar kalem tutan o güzel ellerinizi. Koparamadılar binbir umutla yetiştirdiğiniz o mis kokan gülleri. Toprağa attığınız tohumlarda yetişti yüz binler. Geleceğe ektiğiniz umutlar devraldı yaktığınız meşaleyi. Atatürk inkılap ve ilkelerine, Atatürk inkılap ve ilkelerine, anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine, anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine, sadakatle bağlı kalacağıma, sadakatle bağlı kalacağıma, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını, tarafsız ve eşitlik ilkelerine, tarafsız ve eşitlik ilkelerine bağlı kalarak uygulayacağıma, bağlı kalarak uygulayacağıma, Türk milletinin, Türk milletinin milli, milli, ahlaki, ahlaki, insani, insani, manevi ve kültürel değerlerini, manevi ve kültürel değerlerini benimseyip, benimseyip, koruyup, koruyup, bunları geliştirmek için çalışacağıma, bunları geliştirmek için çalışacağıma, insan haklarına, insan haklarına ve anayasanın temel ilkelerine dayanan Milli, milli, demokratik, demokratik, laik bir hukuk devleti olan,
Kanadın lafın bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla yılmaz yürür bu Türkiye.
Sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, zurna yarim. Yandalar dağlar, loberde, loberde, türkü yüzüne perde, devriyeler sardı da bizi, meğer kaderim böyle. Devriyeler sardı da bizi, meğer kaderim böyle. Kara üzüm habbesi, le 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 canım, gönlüm sevmez herkesi, esmer sen güzelsin, olursa o kız olsun. Le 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 canım, esmerler hovarlasın, esmer sen güzelsin, olursa o kız olsun. Le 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 canım, esmerler hovarlasın, esmer sen güzelsin. Nazlı, bir elim kadehli, bir eli sazlı, işte ben gidiyorum, kalahu gözlüm, kalahu gözlüm, ne sen beni unut, ne de ben seni. Hudey hudey hudey, dem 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 dem, hudey hudey hudey, dem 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 dem.
Aldım, çok sağ olun. Teşekkürler.
Götür oğlum.
Teşekkür ederiz. Selamlarını getirdik belediye başkanı. Hayırlı günler o zaman. Kolay gelsin. Başkanım selamları var. Gününüzü kutluyor.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık. Buraya kadar yolunuz böyle.
Midyat Gündem nokta com. Haberin en doğru adresi.